Mert.
Hı, tamam. Şimdi ne, neyi göstereceğiz oğlum? Ne oynayacağız?
He, Hello Neighbor.
Yok, buradaki oyuncaklardan hangisiyle oynayacağız oğlum?
Ha, aslan ve kaplan.
Nerede aslanın kaplanımız?
Dedemin odasında. Ben gidiyorum. Niye kaçacağım? Geldim.
Evet. Şimdi tanıt bakalım oyuncaklarını.
Bu köpek.
Ama gö- kameraya göstermem lazım.
Bu köpek.
Düz tut oğlum.
Bu köpek arkadaşlar.
Evet, evet oğlum.
Bu aslan arkadaşlar. Bu kaplan.
Ama aslanı görmedi arkadaşlar.
Ah.
Kameraya göstermen lazım. Ha?
Bak arkadaşlar kaplan.
Evet, öyle yapıyor değil mi kap- aslan?
Bu da neydi bu?
Buffalo oğlum adı.
Fal. Bu fal.
O kaplan.
Kaplan.
İngilizce neydi oğlum o?
Neydi?
Tiger.
Tiger.
Evet oğlum.
Bu İngilizce ne bu?
Onun İngilizcesini bilmiyorum oğlum.
Ah, başkası biliyoruz değil mi?
Evet oğlum.
İngilizce bunun telefonlardan bakıyoruz, bunun ismi İngilizce, bunun ismi İngilizce ne?
Hı.
Ben de bunun eşimin İngilizce ne diyeyim?
Bakarız şimdi, öğreniriz, ondan sonra söylersin oğlum, tamam mı?
Hı hı.
Tamam, bu kadar mı?
Evet.
Tanı tanıttık mı hayvanları?
Evet.
Bugünlük bu kadar değil mi oğlum?
Evet.
Hadi görüşürüz de.
Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.